Fenerbahçe'nin Galatasaray'la olan derbi maçını kim kazanır? Şimdi takımların son performanslarına baktığımızda e, Fenerbahçe'nin yukarıya doğru çıkan bir ivmesi var. Galatasaray her ne kadar Gençler Birliği'ne karşı yenmiş olsa da çok büyük zorluklar çekti ve aşağı doğru inen bir ivmesi var. Sakatlıkların bol bulunduğu bir döneme denk gelen şanssız bir dönem yaşayan bir Galatasaray var. Ama Okan Buruk'un şöyle bir artı avantajı var. Böyle sıkıntılı süreçlerde hep e, şapkadan tavşan çıkarabilen bir teknik direktör olduğu için halen da e, dördüncü senesinde de Galatasaray'ın başında sağlam bir şekilde oturuyor. Ama e, şöyle de bir şey var. Hep Okan Buruk mesela tam böyle sıkıntılı süreçlere girdiğinde kendisi eleştirilmeye başlandığında işte öyle bir şeyler yapıyor ki geliyor mesela Fenerbahçe'yi Fenerbahçe'nin sahasında yenebiliyor ve koltuğunu daha sağlam bir şekilde alıp e, yoluna bakıyor. İşte Fenerbahçe'nin bu derbi maçına, Tedesco'nun bu maça çok dikkatli bir şekilde bakması gerekiyor. E, analizlerini çok iyi yapması gerekiyor ve bence e, İsmail Kartal dönemindeki İsmail Kartal döneminde Okan Buruk e, Fenerbahçe'yi yenememişti. E, Jose Mourinho ve Jesus dönemlerindeki Fenerbahçe Galatasaray maçlarını izleyip Okan Buruk'un bu maçların nasıl hazırlandığını bence Tedesco'nun iyi bir şekilde analiz etmesi gerekiyor. Tabii ki de derbi maçlarının favorisi yoktur denir. Ee, gerçekten de öyledir. Eğer ki Galatasaray'da Osimhen oynamaz ise bence Fenerbahçe hem de e, kendi sahasında da oynadığı için e, bu derbide bence altmışa kırk e, önde olacağını düşünüyorum. Kazanma açısından hani benim favorim o maçta Fenerbahçe olur ama eğer ki Osimhen o maçta oynayabilir ise e, bence kırk beşe elli beş, yine elli beş Fenerbahçe'nin kendi sahasında oynadığı için avantajlı olan tarafın ben Fenerbahçe olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki de şimdi bu hafta UEFA ve Şampiyonlar Ligi maçları da var. Ee, mesela Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Salı günü, daha doğrusu yarın e, Saint Gilloise ile, Fenerbahçe'de Perşembe günü Ferencvaros'la oynayacak. Ee, Galatasaray'ın artı avantajı ne olacak? Salıdan pazartesiye nereden baksanız beş altı günlük bir dinlenme avantajı olacak. Fenerbahçe ise Perşembeden pazartesiye çok fazla daha az, daha doğrusu dinlenme e, durumu olacak. Bu Galatasaray için bir artı avantaj olacak ama dezavantajı nedir diye Galatasaray'ın soracak olursanız e, Galatasaray'ın bir sürü sakat futbolcusu var. İşte en başta Osimhen'in maçta oynayıp oynayamayacağı çok merak ediliyor. Singo'nun sakatlığı, Lemina'nın sakatlığı, yani cezalar, işte Ata, Attila Szalai'nin e, kırmızı kart görmesi falan ister istemez Galatasaray bu maçta e, eksik bir kadroya çıkacak gibi duruyor. Ama dediğim gibi derbi maçlarının favorisi olmaz. E, bu maç bence şampiyonluk yolunda önemli belirleyici bir maç olacağını ben düşünüyorum. Eğer ki Fenerbahçe Galatasaray'ı yenebilirse şampiyonluk yolunda sıkı sıkıya bu işe sarılıp e, Daha motivasyonu yüksek bir şekilde gidecek. Ama eğer ki Galatasaray Fenerbahçe'yi Fenerbahçe'nin sahasına yenerse bu Fenerbahçe adına bir özgüven kaybı olacak ve bundan sonraki süreçte işi biraz daha zor olabilir diye ben düşünüyorum. Bakalım bu derbi bize neye gösterecek? Umarız hak edenin kazandığı keyifli bir derbi olur ve bizler de izlerken sıkılmadan, uykumuz gelmeden bir derbi izlemiş oluruz. Gerçekten sezon adına güzel bir zamanda oynanan bir derbi. İki takımın da hem Avrupa maçlarının dönüşü ve akabinde pazartesi günkü oynanacak derbi bence keyifli bir haftayı bizlere yaşatacak diye ben düşünüyorum. Dolu dolu bir haftayı yaşayacağız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, fikirlerinizi belirtirseniz mutluluk duyarım. Tekrardan farklı videolar ile karşınızda olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.